Aa! Aa! Kadını bitmiyorlar. Hayırdır inşallah. Bismillah.
Şeniz Hanım.
Hayırdır inşallah.
Şeniz Hanım ne oluyor? İyi misiniz? Ne yapıyorsunuz kadına?
Abi ne yapıyorsun? Ayıptır ya. Gel gözünü seveyim, bırak kadını.
Bırakın kadını. Ne yaptığınızı sanıyorsunuz kadına?
Yapma.
Ayıp değil mi? Günah değil mi?
Abi ayıptır. Hadi çek elini, gözünü seveyim.
Bırakın kadını. Bırak. Bırak. Bırak.
Çek.
Ayıp değil mi sizin bu yaptığınız ha? Çekil.
Hadi.
Gelin Şeniz Hanım.
Hadi.
Gelin, gelin, gelin. Bırak.
Hadi. Tövbe tövbe.
Baba, baba ne yapıyorsun sen? Baba inanmıyorum sana. Gerçekten annemi dışarıya mı attın? Baba bunu anneme nasıl yaparsın? Annemi yaka paça evden atmak ne demek ya? Ne yaptı ki benim annem sana? Ne yapmış olabilir benim annem? Baba konuşsana, konuş, bir şeyler söyle. Ya bir şey söyleyin artık. Konuşsanıza, anlatsanıza, açıklasanıza dilinizi mi yuttunuz ya?
Damla yeter.
Yeter.
Evet yeter. Yeter.
Baba bize yaşattıklarına bak, bir de yeter mi diyorsun? Çekilir misin? Anneme gideceğim.
Hiçbir yere gitmiyorsun. Geç yerine.
Ah, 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 ah. Vah anam vah. Agah Bey'le mi bozuştunuz?
İç şunu Şeniz Hanım, iç.
Hayır, hayır olmaz. Olmaz.
Ne olmaz?
Olmaz.
Ne olmaz? Olan olmuş o belli de. Senin itirazın neye? Bir de sen de anlasak.
Neriman Ana görmüyor musun kadıncağızın halini? Hii, buz kesmiş elleri, donmuş, donmuş. Çok üşümüştür. Bu şimdi ısıtır seni.
Ee, e sen de bir şey anlatmıyorsun ki. E bir deyiver ne oldu? Ya belki bir faydamız dokunur sana.
Nasıl yapar bana bunu? Nasıl yapar bana bunu?
Ben şimdi öğrenirim. Biraz daha iyi misin? Isındın mı?
Abi, abi annemin durumunu görmedin mi? Neden hiçbir şey söylemiyorsun? Neden konuşmuyorsun? Bir şey yapsana, niye duruyorsun abi?
Tamam Damla, sakin ol, tamam. Sakin ol.
Ya bırak! Bırak! Ben şefkat falan istemiyorum, tamam mı? Ben gerçeği öğrenmek istiyorum. Annem bunu hak edecek ne yaptı?
Damla bir sakin ol.
Ya sakin falan olamam, tamam mı? Sakin falan olmuyorum. Siz konuşmaya başlıyorsunuz.
Şey, böyle patarak geldim ama kadıncağız perişan halde. Tir tir titriyor bizde.
Annem sizde mi?
Şeniz nerede?
Onu o halde görünce müştemelata aldık. Ne olduğunu da anlayamadık.
Hiç kimse bir yere gitmiyor. Geç yerine. Çak! Hiç kimse kımıldamayacak yerinden. Adımını atmayacak. Ben size dışarı atın demedim mi?
Agah Bey.
Gelin benimle çabuk.
Yeter, biri anlatsın artık. Ne oluyor? Evet, dinliyorum. Abi, Nedim.
Biri artık bu kızın sorularına cevap verecek mi? Hı? Yazık bak, ortada aynı soruyu sorup duruyor. Damlacığım, senin o annen yıllarca Nedim'i zehirleyerek tekerlekli sandalyeye mahkum kalmasına sebep olan kötü kalpli şeytanın ta kendisi.
Ne saçmalıyorsun ya sen? Ne saçmalıyorsun sen?
Ben saçmalıyorum. Yıllarca ilaçlarla zehirlemiş diyorum. İyileşmesin, ayağa kalkmasın diye. Bütün hayatını cehenneme çevirmiş. Bunu senin annen yapmış. İnanmıyor musun? Al. Al sana bir sürü belge bak. Kendi gözlerinle gör. Kendin karar ver, yalan mı değil mi? Senin baban yaş tahtaya basmaz Damla. Eğer senin baban o şeytan anneni kapının önüne koyduysa bunun bir sebebi vardır.
Ceren. Ceren ne yapıyorsun?
Kimsenin yapmadığını yapıyorum abla.
Bu kız annesinin ne mal olduğunu öğrenecek.
Şeniz!
Agah Bey.
Çık dışarı. Defol git buradan.
Agah lütfen.
Ben seni atmadan defol git buradan. Çık dışarı.
Agah Bey yapmayın. Günah değil mi kadına? Ne yaptı size bu kadar? Bu neyin öfkesi?
Seher Hanım, üstünüze vazife olmayan şeylere karışmayın. Kırmayın kalbinizi.
Kalp kırmak mı? Peki sen ne yaptığının farkında mısın? Yapma. Bak bana böyle davranamazsın. Yapamazsın.
Yapar mıyım, yapamaz mıyım şimdi görürsün. Atın dışarı. Derhal!
Bırak. Bırakın. Bırak. Agah. Agah dinle. Evet. Yaptım. Oğlumuz için yaptım. Oğlum kendi karanlığında kaybolmasın, bu yükü tek başına taşımasın diye yaptım. Agah, sen oğlumuzun kendini öldürmeye kalktığını görmedin mi ha? Bir gün bunu yaşamayalım diye yaptım. Sen Nedim'i her zaman kendi çocuklarından üstün tuttun. Oğlundan üstün tuttun. Duyuyor musun? İşte oğlumu ezip geçme diye yaptım. Bırak!
Atın! Şimdi defol git buradan. Evimden, benden, ailemden uzak ol. Tam şurada. Bu kapının önünde bulmuştum seni. Aldım. Yaralarını sardım. Evime aldım. Koynuma aldım. Seni karım yaptım. Neyin varsa serdim önüne. Sen birini bile hak etmedin. Birini bile. Yaptığın tüm çirkinliklerle sen kendi sonunu kendin hazırladın. Utanıyorum senden. yirmi beş yıllık çocuklarımın anası. Karım olmandan. Ben göreceğimi gördüm Şeniz. Şimdi defol git buradan. Bu kapı sana kapalı. Kapatın.
Ben, ben her şeyi oğlum için yaptım.
Attı. Öylece sokağa attı. Yazık değil mi kadına?
Sus. Adam delirmiş baksana. Hadi başımıza iş almayalım.